Merhaba Ayaz Müzik Aletleri YouTube kanalı takipçileri. Bu videomda bir çift Neckermann marka manyetikten bahsedeceğim. Normalde manyetik ve elektro bağlama satışımız yok. Çok öncesinden vardı. Öncesinden bir takım elimizde kalmıştı. Bunu da sağda solda sürünmesin diye satışa çıkarttık. Orijinal Neckermann marka çalışır durumda. Sıfır bir çift manyetik arkadaşlar. Bunun işte vidaları şu şekilde, montaj elemanları vesaire de yanında yer alıyor. Şu şekilde tekrar göstereyim. Neckermann marka sıfır üründür. Bunu satışa çıkarttık. E, çiftini yüz elli liraya vereceğiz. Kargoda dahil olacak. Türkiye içi kargoda dahil olacak arkadaşlar. E, videonun altında açıklama bölümünde WhatsApp numaramız var. Bu ürüne sahip olmak isteyen arkadaşlar bize oradan ulaşabilirler. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.